Mehmet Ağa aslen Karamanlı bir toprak ağasıyken Osmanlı dönemi yetkilileri Mehmet Ağa'yı çağırarak Kıbrıs'ta büyük bir arsa vermişler. Karaman'daki bahçelerin gibi ek biç, halka is ver, biz de sana toprak bağışlayalım. Hayvancılık ve tarımı geliştir derler. Sarı çizmeli Mehmet Ağa devlete söz verdiği gibi tarımda ve hayvancılıkta binlerce kişi çalıştırır, iş verir, büyük bir aile olurlar. Kavgalıları barıştırır, bekarları evlendirir, eşyalarını hediye eder, ev verir, en az bir dönüm toprak bağışlarmış. Fakir fukara bir kahvehaneye ya da lokantaya gittiğinde para ödemez, yer içer, tüm hesapları sarı çizmeli Mehmet Ağa'ya yazdırırlarmış. Ağa her cuma namaz öncesi esnafları dolaşır, halkın borçlarını ödermiş. Kendi gibi gönlü de zengin, bu ağa malını, mülkünü hep başkalarının hesabını ödeyerek harcadığından yokluk içinde ölmüştür. Mezarı dahi sahipsiz kalmıştır. Bu hikayeyi Kıbrıs'a gittiğinde duyan ve araştıran Barış Manço kabri ziyaret eder fakat kabir çok bakımsızdır. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şarkısını yazar. Sonrasında Mehmet Ağa'nın köyündeki mezarını yaptırır. Sayısız iyiliğin vefasızlığa yenik düştüğü bu değer, Barış Manço sayesinde bir nebze de olsa hak ettiği değeri görür.